Merhaba İyi Gelecek Elçileri. Bugün bahuru yani buhuru, kokulu dumanı konuşacağız. Tarihte kokulu dumandan nasıl faydalanıldı, hangi ortamlarda ne mesajlar verildi? Bahür yani buhur, diğer ismiyle tütsü, milattan önce 8000 yılı kadar kayıtlı olan karışımlardır. Lakin biraz daha baktığımız zaman ateşi bulunması kadar eski. Ateş bulunduktan sonra kokulu maddelerin yanan ateşin üzerine atılarak aromatik bir koku yayılmayla çok tanrılı dinlere ibadet, yakarma, günahlardan arınma, dileklerini dile getirmek için kullanılan ritüeller olduğunu görüyoruz. Eski Mısır'da güneş tanrısı Ra'ya güneş doğmadan önce kekik, biberiye, nane yakılarak tapınaklarda ritüeller yapıldığını görüyoruz. Özellikle çok tanrılı dinlerde her tapınakta kendine ait koku ritüelleri vardır. Rahipler tarafından hazırlanır bunlar ve halk girişi yapılmadan önce etrafta tütsülendirilir. Sebebi ise havadaki mikrobu kırmak, hastalıkları engellemek, kötü ruhları uzaklaştırmak. Kurban ayinlerinde hayvan kurban edilirken de etrafında buhur yakıldığını görüyoruz. Osmanlılar zamanında yine Selçuklu, Osmanlı, Bizans'ta da buhur gelenekleri çok fazla gündelik hayatta yer aldığını görmekteyiz. Bizans, Osmanlı, Selçuklu dönemlerine baktığımız zaman da buhurun çok ön planda olduğunu görüyoruz. Nişan törenlerinde, Divan-ı Hümayun'da, Tabai Hümayun'da, bayramlaşmalarda, Hırkayı Saadet ziyaretlerinde buhur sürekli kimliğini koruduğunu görmekteyiz. Aynı zamanlarda perşembe akşamları hanelerde, evlerde, konaklarda da bir ritüel olarak buhur yakılıyor. Aslında hepimiz evimizde bir çörek otu, ada çayı, üzerlik yakmışlığımız vardır. Bunun değişik bir versiyonu aynı zamanda. Evinizde üzerlik, ada çayı, defne gibi, portakal kabukları gibi dezenfekte edici özelliğine sahip karışımlar da yaparak tavada, tahta kaşıkta karıştırıp evinizde gezdirerek de bu ritüeli yapabilirsiniz. Şimdi yapacağımız karışımlar o dönemlerde salgın hastalıklar, mikroplar gibi durumlarla karşılaşıldığında mahalle başlarında, sokak köşelerinde yakılan koku ritüeli biraz daha farklı. Havadaki mikrobu kırmak, virüsleri ortadan kaldırmak, bağışıklık sistemini güçlendirmek için havayı temizlemek adına yapılan ritüellerimiz. Burada ne var? Biraz ud, sandal ağacı, akgünlük. Akgünlüğün ülkemizdeki diğer ismi sığla ağacıdır. İçindeki reçinelerin bakteri öldürücü özelliğine sahiptir. Özellikle ağaç kökleri çok fazla reçine barındırdığı için mikroplarla mücadelede tarihte çok fazla kullanıldığını görüyoruz. Ateşle beraber yakılarak. Bu yaptığımız karışımlarda ağaç yoncaları var. Sandal sedir de kullanıyorum. Biraz gül ağacı kullanıyorum. Ceviz ağacı kullanıyorum. Ağaç kabuklarından elde etmiş olduğum reçineye havadaki mikrobu kırmak için yine akgünlük damlatıyorum. Biraz okaliptus damlatacağım.
Nefes açmak, nefesi rahatlatmak için. Yine enerji artırması için kan portakalı ve daha sonra biraz da paçuli ekleyeceğim. Paçuliye baktığımız zaman birçok tapınaklarda kullanıldığını görüyoruz paçuli yapraklarının. Karıştırarak yaptığımız bu malzemeyi dro diyoruz biz, drok diyoruz buna tarihte. Daha sonra ateşe atarak yakılmasını sağlayacağız. Burada hem dezenfekte edici özelliğine olanları tercih ettim, hem de hoş koku vermesi için biraz lavanta sitrus grubu koydum. Şu şekilde bir kalıp haline geldi. Bunu isterseniz avucunuzda top haline de getirebilirsiniz. Özellikle bahsettiğim gibi muhakkak perşembe geceleri evlerde yakılır. Yeni gelin eve girerken dışarıdan kem göz getirmesin, eski daha önceki hayatından kem, keder, nazar getirmesin diye haneye girerken gelinin etrafında dönerek tütsülerde yakılır. Şu anda yapmış olduğumuz salgın hastalıklar zamanında mahalle başlarında, sokak köşelerinde yakılan buhur ritüelleridir. Herkese sağlık dolu, mis kokulu günler dilerim.